Herkese yepyeni bir videodan merhabalar. Ben Ecem, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Keyfiniz yerindedir. Ben yine çok heyecanlıyım çünkü iki tane şahane kitap bitirdim. Onun mutluluğu içerisindeyim. Sizlere anlatmak için de çok heyecanlıyım. O zaman hiç zaman kaybetmeyelim. İlk kitabım Sürücü Koltuğu'yla başlayalım. Evet, ilk kitabım Sürücü Koltuğu'yla videoma başlıyorum. Şimdi bu kitap şu şekilde oldu. Ben işte böyle küçük küçük notlar falan alıyorum. İşte hangi kitabı okusam falan diye böyle zaten bahsetmişimdir daha önceki videolarımı izlediyseniz eğer. Bu Sürücü Koltuğu da o kitaplardan bir tanesiydi. Böyle kenara, köşeye bir yere not ettiğim kitaplardan bir tanesiydi ama araya başka kitaplar girdi. Bir şeyler bir şeyler oldu ve ben Sürücü Koltuğu kitabını e, okumayı biraz e, ertelemek zorunda kaldım diyeyim. Erteledim yani. Daha sonra bir alayım dedim ve okumaya başladım. Gerçekten Sürücü Koltuğu beni e, çok etkiledi. Ama şöyle bir şey itiraf edeyim. Bunu postta da paylaştım. Yaz, yazımda da bunu belirttim. Hep bir kafamda bir neden sorusu. Neden böyle oldu? Bu kız neden böyle bir şey yapıyor? Neden bu soruları soruyor? Neden böyle davranıyor vesaire. Kitabın içinde hep kafamda bir neden sorusu hep böyle döndü dolaştı, döndü dolaştı. Ve kitabı bitirdiğim zaman şöyle dedim kendi kendime. Neden bunu yaptı? Yani kitap bir bütün gibi görünüyor aslında. Evet, olaylar oluyor. Bir sürü olaylar oluyor. Nabzı feci yüksek. O gerçekten bence kitabın en vurucu özelliğinden bir tanesi, özelliklerinden bir tanesi. Hep nabzınız yüksek. Acaba ne olacak? Şimdi ne olacak? Şimdi bizi ne bekliyor? Liz şimdi ne yapacak? Hangi hareket yapacak? Sürekli nabzınız tavanda. Bu çok iyi bir özellik kitabı okurken beni çok etkileyen ve yani kitabı bana, yani bilmiyorum bak şu an bile konuşamıyorum. Kitabı kitap yapan özelliklerden bir tanesi nabzın yüksek olması. Ama kötü tarafta, eksi yönü de az önce de söylediğim gibi hep bir boşluklar vardı. Yani bir olay oluyor. Diyorsunuz ki Liz bunu neden yaptı? Neden bunu sordu? Şimdi kitabın konusu şöyle başlayayım size. Liz diye bir karakterimiz var. Tek yönlü bir bilet alıyor ve tatile çıkıyor. Aslında biz e, Liz'in bir yolculuğu sırasında tanıştığı insanlarla olan diyaloglarını, garip, enteresan diyaloglarını şahit oluyoruz. Ben ve diğer okuyucular sanırım, sanırım biraz da büyük ihtimal Liz'in psikolojik sorunlarının olduğunu çok çok bariz zaten yazar bize belirtiyor. Ben hissettim. Yani diğer okuyanların da hissettiğini düşünüyorum. Kesinlikle ve kesinlikle hem bir takıntısı var, özellikle cinsellik yöneminde bir takıntısı var ve Ve şöyle de bir takıntısı var. Hem cinsellik hem de e, bu benim tarzım değil. Sen benim işte kafamda oluşturduğum profil değilsin. Sen bana göre biri değilsin. Sürekli bir soru var kafasında zaten. Ve sürücü koltuğunun bana göre tabii ki onda yarattığı bir izlenim kocasının e, sürücü koltuğundayken kaza geçirip vefat etmesini ben travmatik olarak gördüm. Yani bu benim öngörüm, doğrudur ya da yanlıştır ya da değildir. Bu benim kendi görüşüm. Um, kitapla ilgili başka e, kitabı, ha şunu da söyleyeyim. E, kitabın sonunda acaba ne olacak falan derken e, yazar zaten size bunu veriyor. Yani işte Lizzie'nin daha sonra kitapta öleceğini size baştan söylüyor ki bu bence çok iyi bir şey. Yani bunu asla spoiler olarak görmeyin. Ay spoiler yedim şimdi hayatta bu kitabı okuyamam falan demeyin. Tam tersine daha da çok merak uyandırıyor çünkü. Ölecek, evet ölecek, biliyoruz, okuduk ama nasıl ölecek? Yani bu soruyu bulmak için zaten okuya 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 kitabın sonuna geliyorsunuz. Asla bu bir spoiler değil. Bence bunu yaparak çok iyi yapmış. Çok sevdim. Başka kitapla alakalı ne söyleyebilirim? Ee, farklı bir kitap okumak istiyorsanız, yani işte sıradan olmasın, artık çok sıkıldım, şöyle farklı, kafamı yorabileceğim, e, acaba ne olacak tarzında kitap okumak istiyorsanız farklı, bu kitabı yüzde yüz öneririm. Seversiniz, sevmezsiniz. Çünkü bu kitabı ben e, almadan evvel, not almadan evvel araştırdığımda e, seveni de vardı, sevmeyeni de vardı, gereksiz bulan da vardı, çok basit bulan da vardı. Ben ortadayım. Bunu zaten yazıda da belirttim. Yani çok böyle of harika, muhteşem bir kitap da diyemem. Asla okumayın, yani çok büyük bir zaman kaybı da diyemem. Benim için orta safhada bir kitaptır. Ee, o yüzden mutlaka alın ve okuyun demeyeceğim. Eğer farklı bir kitap okumak istiyorsanız Sürücü Koltuğu tam size göre bir kitap diyebiliyorum. Ee, kitapla ilgili böyle A'dan Z'ye anlatamam. Çünkü tam bir duygu kitabı. Hani okuyup, hazmedip, o duyguyu yaşayıp o şekilde yani kitabı elde edebilirsiniz. Ben burada şimdi bu kitabı anlatırsam eğer baştan sona kitabın bir esprisi kalmaz. Çünkü tam bir, az önce dedim, duygu kitabı. O yüzden e, Sürücü Koltuğu'nu tavsiye ediyorum tabii ki. Okumak istiyorsanız okuyabilirsiniz.
Evet, diğer bir kitabım ise Sırdaş Trompet kitabı. Modern klasikler arasında yer alıyormuş. Kendisi gerçekten hakkını da vermiş açıkçası. Çünkü yazarın bir özelliği de kendisinin sürrealist bir ressam oluşuymuş. Ben bunu öğrendiğimde kitaba olan ilgim biraz daha arttı. Daha da merak etmeye başladım ve hemen hemen okumaya başladım. Ee, şöyle bir şey söyleyeyim, kitabı okumak isteyenler için ya da elinde olup okumak isteyenler için ön sözünü mutlaka okuyun. Ben bazen ön sözlerini okumuyorum. Bunu da okumadım. Biraz kafamda boşluklar oldu. Daha sonra ön sözünü okuduğumda keşke daha önce ön sözünü okusaydım dedim. O yüzden okumak istiyorsanız eğer elinizde varsa ön sözünü mutlaka okuyun diye size şöyle küçük bir dipnot vereyim. Şimdi kitapla ilgili şunu da söyleyeyim. E, kitap bir fantastik edebiyat olarak geçiyor zaten. E, eğer fantastik kitaplardan hoşlanıyorsanız bu, bu kitap tam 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 size göre diyebilirim. Çünkü okurken hiç zorlanmıyorsunuz. Yani okurken hiç zorlanmadım. Sadece bir kısım beni zorladı. O da ım, Hristiyan dinini, din, işte kutsal kaseler, Hristiyanlık, din, o konular bana biraz uzun geldi. Belki de yeteri, yeterliydi ama beni sıktı. Ama diğer hiçbir konu, hiçbir bölüm beni hiç sıkmadı. Çok güzel aktı. Bayıla bayıla, hatta yer yerde gülümsete gülümsete bitirdim kitabı. Şimdi kitabın konusu doksan iki yaşında Mariana diye bir karakterimiz var. Oğluyla, geliniyle ve torunuyla beraber yaşıyor. Ama tabii yaşından ötürü kulakları hiç duymuyor artık neredeyse. Yani o raddeye kadar gelmiş. Ee, çok yakın bir arkadaşı var. Şimdi adını unuttum. Çok yakın bir arkadaşı var. Ona bir tane şey hediye ediyor. Trompet hediye ediyor. İşte diyor hani duymak istediği zaman bu trompeti kullanarak daha rahat bir şekilde bizi duyabilirsin tarzında ona bir trompet hediye ediyor. Trompet hediye ediyor, evet. Onu kullandığında Mariana öyle şeylerle karşılaşıyor ki aslında o evde olmasını hiç istemiyorlar Mariana'nın. Yani bir fazlalık olarak görüyorlar ve bunu ona söylediklerinde huzur evine yatırılmasını istediğinde Mariana hiçbir şekilde ikiletmeden tamam diyor. Yani yatırabilirsiniz. Benim için sorun yok tarzında bir cevap veriyor ve Mariana'yı huzur evine yerleştiriyorlar. Buraya kadar her şey normal. Yani akabinde, yani normal derken yani olay örgüsü olarak normal. Daha sonra Mariana huzur evine yerleştikten sonra bütün olayların dengesi değişiyor. Çünkü öyle bir ım, evreye geçiyorsunuz ki tam bir masal kahramanı oluyor Mariana sizin gözünüzde. Çünkü öyle şeyler yaşıyor ki Mariana huzur evindeki arkadaşlarıyla. Şunu da söyleyeyim, huzur evinde herkes kadın. Ee, yani hepsi bir bayan, hiç erkek yok. Bu da biraz feminizmin, e, sürrealist feminizmi yansıtıyormuş. Ben de bunu araştırdıktan sonra öğrendim. Yani yazarın da kendisi o şekilde bir kadınmış.
Daha sonra dediğim gibi işte Mariana huzur evine yerleştikten sonra öyle şeyler başına geliyor ki, öyle şeylerle karşılaşıyor ki tam bir böyle fantastik masal okuyormuşsunuz gibi tadında bir, bir kitap oluyor sizin gözünüzde. Öyle bir tat alıyorsunuz. O bölümler sizi güldürüyor. Yani işte spor, küçük bir tüyo vereyim, işte spor yapıyorlar, işte ne bileyim bir, bir olaylar oluyor, onlar bir greve başlıyorlar falan filan. Onları okurken böyle ben yani özellikle onları okurken aa dedim işte dedim ne güzel bunları yapıyorlar, atlıyorlar, zıplıyorlar, bilmem işte grev yapıyorlar, aç kalıyorlar falan. Ondan sonra kendi kendime şey düşündüm ya, Mariana doksan iki yaşında değil miydi ya? Diğerleri de yaşlı. doksan iki yaşında Mariana yani bir de ekstradan. Bu da zaten işte kitabın biraz da şeysi yani abartı kurgusu ama çok lezzetliydi ya. Çok güzeldi. Gerçekten okuduğuma hiç pişman olmadım. İyi ki de almışım, okumuşum. Fantastik kitaplara ilginiz varsa gözüm kapalı kefilimdir bu kitabı alıp okuyun diyorum. Evet, harika iki tane kitapla sizi karşılaştırmıştım. Umarım şu sürücü koltuğunu da buraya koyalım. Umarım e, beğenmişsinizdir videoyu. Umarım kitaplar size ilginç gelmiştir. Almaya teşvik etmişimdir her videomda söylediğim gibi. Beni dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese keyifli okumalar diliyorum. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki kitap videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler. Görüşmek üzere.